Ben mesleğe ilk başladığımda bana şöyle söylemişti. İsmini vermeyeceğim, meslek büyüklerimizden biri. Bu ülkede ne yaparsan yap reyting çok önemlidir dedi. Reytingi sağlayan da birkaç şey vardır dedi. Yani tartışması sağlar dedi. Bunlardan bir tanesi Fenerbahçe'dir dedi. Bir tanesi de göğüs ölçüsü büyük kadındır dedi. Ben <laughs> meslek hayatım boyunca gerçekten de bunun hep böyle olduğunu gördüm. Yani siyasetin bile aslında işte o kadın dediğimiz mesele üzerinden magazinle okunduğunu, futbolun bile magazinle okunduğunu gördüm. Dün akşamki hadiseye biraz buradan yaklaşmak gerekiyor. Aslında tüm dünyada da bu iş böyle. Ama Türkiye'de biraz daha farklı. Tartışmanın içeriğine gelirseniz, yani Fenerler çok kızacaklar ama biz aynı şeyleri Galatasaray ve kendi takımımız Beşiktaş için de hep söylüyoruz yani. Burada çok popüler bir durum var ve bu popüler durum yöneticilerin işine geliyor. Ülkelerini daha rahat yönetmelerini sağlıyor dedik. İşte o Salazar'ın dünyadaki örneği gibi 3F ile ben bu ülkeyi yönettim meselesi gibi Türkiye'de de durum çok farklı değil. İçerikte ise şunu görüyoruz aslında. İki yönetici olmaya aday çok zengin. Bir karşılarında bir gazeteci var. O gazeteciyi aşağılıyorlar.
Evet.
Ve hani buralardan da çok büyük bir reyting oluyor. Bunun ötesinde de çok konuşulan bir şey de olmuyor. Bu da enteresan. Yani bir durum olmuyor. Ne magazinsel ne çok futbolla ilgili bir şey olmuyor. Bugün tabii işte Ali Koç kazandı. Tebrik etmek gerekiyor. Aziz Yıldırım'la beraber sahneye çıktılar. Hani birlik bütünlük mesajı verdiler Fenerbahçe adına. Oradan sonraki gelişme gerçekten iyi. Yani futbol açısından da iyi ama futbolun ne olduğunda, futbolun ne kadar reyting aldığında, futbolun aslında altında neler olduğunu da biz görebiliyoruz. Yani milyonlarca dolarlardan söz ediliyor. Ve bir yandan da tabii değişen dünya ve ülke iklimini de görüyoruz. Hep şunu söyledik biz yıllarca. Futbol borsada değil arsada güzel dedik. Şimdi bunun tam tersine artık buralarda da tamamen meşin yuvarlan <laughs> futbol yorumcularının tabiriyle kurumsallaştığını, ekonomiyi en önde tuttuğunu ve aslında buralardan çok büyük bir yönetim tarzları oluşturulduğunu görüyoruz. Tabii burada önemli olan noktalardan birisi Mehmet Uçum meselesiydi.
Evet.
Mehmet Uçum'la bir tartışma vardı daha öncesinden. Ama anlıyoruz ki aslında iç içe geçmiş siyasetle bir futbol anlayışı da var. Üstelik saray perspektifinden baktığımızda da bunu görüyoruz.
Evet, aslında Ali Koç hatta Kurtlar Vadisi benzetmesi yaptı. Yani burada tam ülkenin hali gibi. Yani siyaset, sermaye, mafya, saray hepsinin iç içe geçtiğini biz o kısa tartışmada, hani çok verimsiz bir tartışmaydı belki ama ülkenin bütün hani iç yüzü neredeyse futbol dünyasının da ülkenin de ortaya serildi. Yani senin verdiğin gibi örnek gibi işte uçumun iç içe olması, kapıda mafyanın beklemesi, Kurtlar Vadisi'nin tipilemesinin işin içinde olması. Fakat Erk, ben bir yani Fenerbahçe belgeseli yapmıştım yıllar önce. Bahçedeki Fener adı altında, belki izleyenler olmamıştır. Ama orada yani biraz daha takımın ve kulübün detaylı tarihine girmeye şansım olmuştu. Yani bugün konuştuğumuz her şey Fenerbahçe'nin tarihinde var. Yani ülkenin tarihiyle Fenerbahçe'nin tarihi o kadar iç içe ki ve o siyasetin bir kulübün bünyesine sızmasını o kadar net görüyorsun ki. Bak, ilk başkan Türkiye tek partili rejimle yönetilirken Fenerbahçe'de uzun süre CHP'li bir başkan tarafından yönetiliyor. Yani o işte şey dönemi, 34-50 dönemi şeyde ne varsa ülkenin tarihindeki tek parti dönemi tek başkan dönemi olarak yansıyor. Sonra 50 geliyor, Saracoğlu CHP iktidardan devriliyor. Onun yerine DP'li bir başkan geliyor şeyin başına, kulübün başına ve uzun süre o yönetiyor. Sonra askeri darbe oluyor, o başkan da gidiyor çünkü Yassıada'ya <laughs> sevk ediyorlar. Aynı ülkenin siyasetinde yaşanan gibi kulübün siyasetinde de bir Yassıada dönemi var. Ondan sonra daha şeye yakın bir bölüm başlıyor. Daha askere yakın bir yönetim geliyor ve bir süre o yönetiyor. Sonra bakıyorsun 60'larda ülkede bir şey dönemi var, koalisyon dönemi var. CHP-AP koalisyonu. Bir bakıyorsun takımda başkan CHP'li, başkan yardımcısı AP'li olmuş. O kadar iç içe giden, el ele giden bir tarihçe ki ve sonra son döneme baktığında da aslında ülkede işte tek adam yönetimi 20 yıl sürüyorsa Aziz Başkan dönemi de o kadar sürüyor. Sonra işte bir bakıyorsun cemaat siyaset sahnesine çıktığında <laughs> Fenerbahçe'nin de içinde bir cemaat operasyonu görebiliyorsun. O yüzden aslında yaşanan şey bize çok net bir şekilde futbol dünyasının ne kadar siyasetle, sermayeyle, cemaatlerle, mafyayla iç içe geçtiğini çok net gösteriyor ve bence dün izlediğimiz tartışma bunun birebir örneklerinden biriydi.
Aynen öyle. Yine söyleyelim, sadece Fenerbahçe üzerinden değil. Yani Fenerbahçe bu konuda bence istisna falan değil. Bütün takımlarda biz bunu görüyoruz. Ankara Gücü kümeye düşüyor ama Kenan Evren'in takımı diye kümeden çıkarılıyor filan. Yani bu örnekler Türkiye'de hep var. Galatasaray üzerinden hep var.
Evet, Türkiye'de futbol bilhassa üç büyükler üzerinden ve Trabzon tarafından da ve çok büyük kitleleri konsolide ettiği için, çok para döndüğü için maalesef siyasetten de, siyasetin o girift ilişkilerinden de azade olamıyor. Keşke öyle olmasa. Bugün bu sonuçları görüyoruz aslında. Türkiye'de futbolun nereye geldiğini de, yani o seyir zevkimizin de aslında tamamen kazanma içgüdüsüyle bambaşka bir şeye dönüştüğünü, bambaşka arka tarafta anlaşmalar yapıldığını ve Türkiye'de bir futbol kaldı elimizde. Onun da kirlendi diye pek çok kişinin de feryat figan ettiğini de duyuyoruz. Ya bu dünyada da biraz böyle açıkçası yani.
Tabii Fenerbahçe'nin diğer takımlardan farkı biraz hani devlet muamelesi görmesi, Fenerbahçe Cumhuriyeti diye bir şeyden söz ediliyor olması, silahlı kuvvetler içindeki ve yani Cumhuriyet'in kuruluşundaki rolü vesaire düşünüldüğünde tabii ki ben hatırlıyorum ya, belgesel ilk yayınlanmadan önce Genelkurmay'da özel gösterim yapmışlardı.
Evet.
Yani <laughs> komutanlara özel bir gösterim yapmışlardı. Aziz Yıldırım'ın da bir hayli mesafeli durduğu bir belgesel olmuştu. Yani bir gün belgeselin perde arkasını anlatsam gerçekten kulübün de perde arkası biraz çıkar ortaya. Belki bir gün onu da yaparız. Senin alnına bir ışık düştü bu arada. Bunu hayra yormak istiyorum.
Ya bilmiyorum, böyle bir galiba bir aydınlanma geldi bana.
Takımlar <laughs> hangi takımın ışığı düştü?
Aydınlanma gelmiş olabilir.
Biraz iç politika konuşalım.
Önlemiyorum yani. Öyle yapıyorum, böyle yapıyorum filan ama güneş.
Yok güzel ama hayra alamettir. Her zaman olan bir şey değil.
Tamam o zaman yani o aydınlanmaysa olur yani.
<laughs> Bence öyle.